Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Muhterem kardeşlerim, İmam Birgivi'nin metodu farklıydı. Neydi? Şöyleydi. Darabe Zeydün Amran. Zeyd Amr'i dövdü. Darabe fiil, amil. Öyle değil mi? Zeydün faili yani ma'mulü. Onun üzerindeki refi alameti olan damme de i'rab veya amel. Yani üçe böldü kitabını. Tıpkı avamilde olduğu gibi. Avamil zaten bunun kısaltılmış şekli. Birinci amili okuduk. Semai kıyasi diye ayırdık. Kıyasi değil mi? Lafsi ve manevi diye ayırdık, bitirdik. Şimdi mamule geldik. Tamam. İ'lem evvelen. Önce şunu bil. Ennel elfazal mevdu'a, yani bir mana için Arapçada konulan vazı ilmi bu. Konulan lafızlar idâ lem teka fit terkib. Yani bir terkip, terkip derken cümle değil. Cümle manası tam olan şey. Tamam? Kelam demek o. Ama terkip birleştirmeler. Mesela yani nedir? Kâme Zeydün'de bir terkip. Veyahut da yani Gulamu Zeyd'in de bir terkip.
Gulamu Zeyd'in de
Birleşik kelimeler. Yani iki kelime de olsa birleşmiş. Lem tekün ma'muleten, anlatabildim mi? Yani terkipte olmadığı zaman mamul olmaz. Yani illa cümlenin içine girecek. Veya bir terkibin içine. Kema la tekunu amileten, amil olmadığı gibi. Yani ister mamul, ister amil, bütün kelimeler terkibin içine girmeden, tamam mı? Diğer kelimelerle birleşmeden, yerini almadan mamul veya amil olamazlar. Ve in vekaat fi, ama terkibin içinde olursa, sadece cümle değil ha. Bak bu kelime çok önemli. Terkiple cümle farklı. Biri kelam. Yani tam manası anlaşılıyor. Ama diğeri parça. Fe'alâ selâseti aksamin. Eğer terkipte yer alırsa bütün kelimeler, mana için vaz edilen Arapçanın kelimeleri, lafızları, o zaman üç kısım. El kısmul evvelu, birincisi, mâ lâ yekûnu ma'mûlen aslan. Asla mamul olmaz. Hiçbir amil onda amel edemez. Ve huve iki tanedir bu. El evvelu el harfu mutlaka. Kesinlikle harfler mamul olmaz. Çünkü harfler mebnidir. Yani gerçi mebni de mamuldür. O manada diyemeyiz onu. Harfler mamul olamaz.
Gerçi bazı mebniler malum
Ayrı ama bazı mebniler. Yani burada genelleme yapamayız yani. Harfler mebni olduğu için mamul, amil almazlar, mamul olmazlar diyemeyiz. Harfler mamul olmaz. Yani amil bunlarda çalışmaz. Çünkü zaten manaları yarım.
Vasani ikincisi de el emru bi gayrillah. Başına lam gelmeyen. Mesela liyektüb. Bu lam gelmiş. Yazsın. Hangisi bu? Emri hazır yani. <laughs> Anlatabildim mi? <laughs> Emri hazırı kastediyor. Emri hazır demek yani. Mesela uhruç veya allim veya ahriç. Öyle değil mi? İndel Basri'yim, Basrilere göre. Fe innehu, bu da çok enteresan. Neden emir lamsız olunca mamul olamıyor? Lemma hudife anhu harful mudara'a. Muzaraat harfi diyoruz değil mi? Biliyorsunuz fiillerde temel üç harf var. Bunu ezberleyin, dikkat edin, bu maksuttan nakildir. Faul fiil, aynel fiil, lamel fiil. Birinci lamel fiil, ikinci lamel fiil. Rubai mücerrette. Diğer bütün o altılılar, beşliler vesaireler hep mezidün fiil. İlave edilmiş harflerle yapılıyor. İşte burada diyor ki yani mesela yadribu de asıl harfler dat, r, b. Faul fiil, aynel fiil, lamel fiil. Ama ye fazlalık. Tamam? Yani isme benzerliğini meydana getiren, onun için muzaraat harfi diyor. Muzaraat demek müşabehet demek. Hı. O müzaraat harfi biliyorsun kaç tane? Söyleyin onun kısaltılmış şekli.
Dört tane hocam.
Ye'tine.
Eneytu. Eneytu.
Ha, eneytü veya ye'tine.
Evet. Eteyne de olur.
Eteyne de olur, ye'tine de olur, eneytü de olur. <laughs> Bunlar müzaraat harfleri. Bisebebiha sârel mudari'u mişabihen lil ismi. O müzaraat harfi sebebiyle isme benzer oldu. Fe'u'ribe mu'reb oldu o zaman ismi şey yani fiili müzari ve umile fi, onda amel edildi, mamul oldu. Haraca anil müşabehe. Eğer sen lamı çıkarırsan başından müşabehetten kurtuluyor. Çünkü lam gelmiyor normal emri hazırda. Öyle değil mi? Lam gelmiyor. Nehy hazırda da gelmiyor. <laughs> Sadece başına lam geldiği zaman liyektub, litektub vesaire vesaire. Feade ile asli, aslına dönüyor. Ve huvel bina, yani mebni olmaktır. Ve kâlel küfiyyun, küfiler de diyor ki huve mu'rabun mezzumun bilamin mukadderatin. Bu da ikinci bir görüş. Pek makbul değil bu. Yani küfiler de diyor ki yani o liyekün derken o mezzumdur. Mukadder bir şey yani. Uhruc derken gizli bir mukadder lamla şeydir, mezzumdur diyor. Hayır, biz onu unutalım. Boş ver. Demek ki iki kısımdı. İki kısmı söyledik ya. Ha yok. Özür dilerim. Yani mamul olmayanlar iki taneydi. Biri emri hazır. Öyle değil mi? Nehi hazır da öyle. Diğeri de yok, emri hazır. Emir. Sadece emir.
Hazır bir harf var.
Özür dilerim. Orada var. Meczum oluyor. İkincisi de lam gelmeyen emir.
Vel kısmı sani, ikinci kısım, üç kısımdı ya. Kim üç kısımdı? Mamuller üç kısımdı. İkinci kısım ma yekunu ma'mulen daimen. Devamlı mamul olanlar. Ve huve ithnani eydan. Bu da iki tane. El evvelu el ismi mutlaka. İsim ama hem amil de oluyor değil mi? Amil olabiliyor. Yo, amil olmuyor. Hiç isim amil olmuyor. Çok enteresan. Harf ve bir de manevi amil var.
Evet.
Hatta hükime, hatta şöyle karar verilmiş alimler tarafından ala esmail ef'ali, isim fiillere denilmiş ki, yo özür dilerim ya, yanlış okuduk değil mi? Ha, mamulen. Ve huve etnani eydan. Bu da iki kısımdır. Yani mamul olmayan ikinci kısım da iki kısımdır. Birincisi iki kısımdır bu da. El evvelu el ismi mutlakan. Mutlak isim. Hatta hükime ala esmail ef'ali. Hatta isim fiillere şöyle karar verilmiş. Denilmiş ki bi enneha merfuatul mahalli alel ibtida. Bak bak. Onun için amel etmişler yani. Yani sanki helümme isim fiil ya veyahut da heyhate sanki mahallen merfu müpteda olarak öyle yorumlamışlar yani. Öyle ki mamuldür devamlı. Amil olamazlar demişler isim fiil oldukları için.
Hocam peki isim fail gibileri ne yapacağız? Onlar da bazen amil oluyor.
O biliyorsun fiile şibihleri olduğu için kardeş istisna gelecek, çok acele etme. Tamam?
Mutlak isim diyor ya.
Tabii tabii biliyorum. Biliyorum. Şimdi mutlak isim dedi bu yani fiilden yapılmış olan değil. Yani mutlak isime bakalım. Tamam, tamam. Bir dakika, bir dakika. Bir dakika. Memiş. El ism mana cihetiyle. İster lafzan isim olsun, ister yani Zeyd gibi veya yani yani fiil ama fiil olarak isim. Mesela diyorum, hayır hayır yani bir şey var ya.
Manasında. Yani tesme'u bil.
Ya değil değil bu.
Hani hocam işte filanca kadını görmen onu işitmen görmenden daha hayırlıdır diyor ya.
Evet evet. Yo yo o değil kardeş. Yanlış yanlış diyorsun. Hayır hayır hayır. Yanlış hatırlıyorsun. Yani onun bir çok böyle serseri bir çocuğu varmış. Ona demişler ki yani bilmem işte Yani neyse işte. Yani şu koltuğun altından hep şer çıkan adam diye isim verin.
Teebbete şerren.
Ha? Teebbete şerran. <laughs> Teebbete fiil ama isim olarak kullanılmış. İsmi failleri bunlara katmayacak.
Evet. Hocam başta geldiği halde mübteda olarak da gelmesi var. Tesme'u mesela tesme'u bil furati hayrun min en terahu diyor.
O da mübarek sen söyleme sahip, biz Çin'den bahsediyoruz. Sen Putin'le ilgili bir hatıra anlatıyorsun. Ben seni anladım. Ama o ayrı bir şey o. Anlatabildim mi? O masdara müevvel müpteda olmasına misal. Anladın mı? Benim güzel kardeşim.
Aslan meali.
Yeri değil yani. Putin'le alakamız yok. Şu anda Çin'i konuşuyoruz. <laughs> Hakkını helal et. Latife ediyorum. Şimdi demek ki birincisi mutlak isim. Yani mutlak isim. Mana itibariyle yani ister lafızda ister vesairede. Hatta hüküm ala esmail ef'al, isim fiillere de bu yüzden denilmiş mahallen merfu müptedadır aslında. Müpteda amel ediyor yani sonradan gelen o ref ettiğinde veya vesairede. Ve failuha, faili de yani bu isim fiillerin faili hani sadece fail alıyordu biliyorsun, mef'ul alamıyordu. Bir de temyiz ve hal alıyordu. Sadde meseddel haber, haberin yerine geçmiştir diyor. Ev veya bu da çok önemli, mansubetul mahalli diyorlar. Yani o isim fiiller mahallen mansuptur alel mastariyeti. Mastar olarak. Ve in kâle ba'duhum. Mastar olarak dediği de şöyle. Fervayde zeyden demek. Yani urvit irvaden zeyden, zeydün demek. Yani biraz yavaşlat manasına yani. Ve in kâle ba'duhum. Bazı alimler deseler de cumhur İbn Hişam'ın naklettiği birinci görüş üzerine. Ama bir kısım alimler demişler la mahalle leha minel i'rab. İsim fiillerin i'rabta mahalli yok. Likevniha bimanel fiili, fiil manasına oldukları için. Bu da enteresan bir şey. Ve ala damiril fasli. Ne demek ve ala? Ve ala dediği bir dakika yukarıya. Ha ev mansubetul mahal alel mastariyeti. Ey mahallen mansup ama damiril fasli demiş. Damirul fasl müpteda ile haber arasını yani mesela Zeydun huvel kaimu. Anlatabildim mi? İlginç. Yani Zeydun huvel kaimu ve ala damiril fasli. Zamiri fasil sebebiyle yani ne oldu? Kaime bil harfiyeti. Çok enteresan. Harf olarak değerlendirilmiş yani. Hilafen li ba'dihim, bir kısım alimlere hilaf olarak bazı Basriyun uleması demiş. Yani hulasa bu Enteresan. Ne demek bu? Burayı anlamadım. Bir defa yukarıdan bakalım yoksa ha isim mutlak isimlere, bu yüzden isim fiillere demişler ki müpteda üzerine mahallen merfudur. Anlatabildim mi? Veya mahallen mansup mastar olmak üzere demişler. Bir de zamiri fasla da, bak zamiri fasla da isim dememişler. <laughs> Anlatabildim mi? Yukarı ala esmail ef'ale atıf yani. Yanlış yere atıf yaptık, manayı anlayamadık. Yani o da zamiri fasla da böyle bakmışlar. Bil harfiyeti, harftir demişler. İsim değil demişler yani zamiri fasla. Yani hilafen libadihim, bazıları demişler hayır isimdir. Yakulu innehu, diyor ki innehu yakulu dediği ismun la mahalle lehu minel i'rab. Zamiri fasıl öyle bir isimdir ki böyle diyenler de var. Hani hilafen dedi ya, bu ikinci grup diyor ki yani i'rapta mahalli olmayan bir isimdir diyor. Zamiri fasla diyor bunu. Gelelim, gelelim. Bu da çok enteresan. Bu da çok enteresan. Ve emmel lâmu dâhiletu ale sıfat. Sıfatların üzerine gelen lamlara gelince, anlatabildim mi? Yani mamul olmayanlar yani. Çünkü mamul ha tabi devamlı ve emmel lâmu dâhiletu ale sıfat. Yani sıfatların üzerine dahil olan şey gibi. Misal verecek bunu. Bak bak. Fekale ba'duhum, o lama isimdir diyenler de olmuş. Enteresan. İnneha harfun ke gayriha. Bazıları demiş ki bu bir harftir. Tıpkı diğer harfler gibi. Ve kâle ekseruhum. Çoğunluk da demiş ki, bu da çok manidar. Çoğu alimler hiye ismün mevsulün. İsmi mevsuldur. El münafikune vel münafikatu diye başlayan başına elif lam gelenler var ya onlar.
Ez-zaniyetu ve-zani feclidu kulle minhum.
O da aynen o da öyle.
Orada ellezî zena.
Aynen.
Ellezî.
Bimana ellezi, ellezi manasınadır. O elif lam ha, enteresan. Ev elleti utiye i'rabuha. Bunun irabı verilmiş lima ba'deha, kendisinden sonraya. Ezzaniyetüye verilmiş. Enteresan. Limen tekale, ne zamanki intikal edince minel fi'liye ilel ismiye. Allah Allah. Yani isimliye intikal etmiş yani şey, o lam. Anlatabildim mi? Sıfatların üzerine gelen lam. Sıfatlar derken ismi fail, ismi mef'ul, sıfatı müşebbe, ismi tafdil vesaire vesaire.
Fe aslu câeni daribu Zeyden. Bu cümlenin Zeyd bana yani Zeyd'i vuran bana geldi derken câenillezî darabe Zeyden demektir aslı. Enteresan. Fel evvelu birincisi yani ed-darib ma'mulü. Bu ma'muldur ed-darib. Ve sani Allah Allah sani dedi. Ha şu tabi darabe Zeyden. Câenillezî. Yani olmadı. Tabi. Fel evvelu
Sanki o ellezî'deki o elif lam mamul değildir. Eddaribu'daki mamuldür.
tabi. Ve sani gayru mamul. Yo, birinci mamuldür, ikinci mamul değil. Yani
Çünkü mazidir diyor hocam gayru mamulde.
enteresan bir şey. Yani felemma guyyira hadel kelam. Bu söz değiştirildiği zaman saral evvelu birinci olur fi suretil harfi, harf şekline gelir.
Hocam.
Güzel kardeşim fel evvelu dediği yani birinci de ce'enillezî darabede anlatabildim mi? Yani ce'eni ed-darib'de ed-darib ma'muldür. Anladın değil mi? Ma'mul. Ha. Ama ikinci de mamul değil. Ce'enillezî darabe zeyden.
Evet.
Yani burada mamul değil. Ha.
Çünkü hocam orada o elleziye dahil olmasıyla sanki darabeye dahil olmuş gibi kabul ediliyor yani.
Evet. Aynen öyle, aynen öyle. فَلَمَّا غُيِّرَ هَذَا الْكَلَامْ صَارَ الْاَوَّلُ فِي سُورَةِ الْحَرْفِ. Birincisi sanki harf şeklinde oluyor. Birincisi buymuş. O neyin birincisi? Daha ona gelmedik. وَالثَّانِ hangisi? Ha. وَاَمَّا اللَّامُ الدَّاخِلَةُ عَلَى الصِّفَاتِ. Ulan bu vessaniler de çoğaldı. Vessani fi suha. Vessani dediği buradaki ya. Yani cani ed-darib'de ma'mul. Ama vessani ikincide ise yani şey nedir? Fi suretil isim tarzında gelmiş. Ellezi isim mevsul tarzında gelmiş. O zaman fen'akesel hükmü. Hüküm tam tersine dönüyor. Tercihen li canibil lafzi ala canibil ma'na. Yani lafız ciheti isim olduğu için ellezi <laughs> mamul oluyor. Fil i'rabillezî huve hukmul lafziyyün. Lafza ait bir hüküm olan i'rabda hüküm tam tersine dönüyor. Burada kalacağız. Demek ki birinci ma'mul isimdir. Okuduk. İkinci kısım yani. Yo.
Ne dedik? İki taneymiş ikinci kısım. Devamlı mamul olanlar. Biri isim, ikincisi de fiili müzari. Yarın okuyacağız.
Peki o şeyi nasıl yapacağız?
Yo, burayı okuyalım kafi. Ve sani el fi'lül mudari. Devamlı mamul olanlara bir misal de fiili müzaridir. Neyi diyorsun?
İşte o hani darip gibileri o nasıl devamlı şey mamul oluyor?
Mamul da yani gayet açık.
Ama amil de oluyor aynı zamanda.
Câni ed-darib. Hem amil oluyor hem mamul oluyor. Devamlı mamul oluyor.
Ama işte bu sağ devamlı mamul olan kısımda zikredildi ya, neden orada zikredildi?
Tamam işte devamlı mamul oluyor. Çünkü başka türlü gelmiyor da ondan.
Amil de oluyor hocam dedik yani mesela
Amil de oluyor, devamlı mamul. Yani sadece bu başına gelenler öyle diyor. Yani devamlı mamul. Devamlı mamul olması amil olmasına mani değil. Tamam. Her zaman mamul. Ama tabii aynı zamanda amil tabii dediğin gibi. Orayı ben de...
başta gelse mesela hayyun validak desek mesela orada o hay amil olduğu halde mamul değil ama isim.
Evet, evet. İnan ki onu ben anladığımı söyleyemem ha.
Bugün benim kafa sıfır elledi sıfır hocam.
Yo, ben de öyle. Anlayamadım orayı yani.
Sıkıntılıyım biraz.
Enteresan. Yani sıfatların başına gelen lam. Bazıları diyor harftir. Çoğu da diyor ki isim mevsuldür. Ama harf olursa mamul olamaz. Öyle değil mi? Ama isim olursa mamul olur. Neyse. Yani anladığımı söyleyemem kardeş. Yarın ben şeye bakayım. Ne derler ona? Netaice.
Netayiç o açıklamıştı.
Netaicül efkara bakalım. Bunu bir bakarım. İnşallah pazartesi cevap veririz. Anlayamadım. İnşallah bu mollalar da dinleyenlerden biri de anlatır bunu. Şey yok mu Keçeli? Senin o tercüme vardı bir tane.
Tercüme derken hocam?
Sende İzhar'ın tercümesi vardı.
Hmm, evde.
Evet, Allah rahmet eylesin. Pazartesi getirirsin bakarız ona. İzah edebilmiş mi? Çünkü bizden daha iyi bilir yani. Haydi cezakumullahu hayran kesira ve allemenallahu ilmen nafi'a. Bitti.